Evet arkadaşlar, Tekno Kent kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Hoca. Yönetmenimiz Toprak hemen burada sağımda, arkamda. Bugün sizlerle yepyeni bir video hazırladık. Bilgisayarların anakartları üzerinde bulunan BIOS pilleriyle ilgili birazdan yeni bilgiler öğreneceğiz. Bu BIOS pili nedir, ne işe yarar? Onlarla başlayacağız. İlk olarak anakartın üzerinde bu BIOS pilini size göstermek istiyorum. Onunla başlayalım. Elimde görmüş olduğunuz ECS markasının bir anakartı. BIOS pili bakın zaten pil olarak kendini gösteriyor burada. BIOS pili arkadaşlar bilgisayarımızın ilk açılışında karşımıza çıkan o siyah ekranda bir takım yazılar ve benzeri bilgileri aslında bir işletim sistemidir. Onlar da BIOS'un kendi yazılımıdır. İlk olarak bilgisayarın düğmesine bastığımız anda BIOS açılır, içerisindeki yazılım devreye girer. O yazılım bizim Windows'umuzu devreye alır. Yani bilgisayarımızın hard diskini okumasını sağlar ya da diğer parçaları devreye sokar sırayla ve bilgisayarımızın üzerindeki işletim sistemi açılır ya da çalışır. Peki biz BIOS pilinin bittiğini nasıl anlarız? Arkadaşlar her marka ve model anakartta farklılık göstermekle birlikte günümüzde yeni çıkan anakartlarda aynen şunu diyor: BIOS pilin bitiyor, git değiştir diyor. Ama biraz daha eski anakartlarda, yani geriye doğru gidecek olursak o anakartlarda bu uyarıyı alamıyoruz. Tabi bilgisayar yine bize bir takım uyarılar veriyor. Bunlarda hemen sırayla bakacak olursak kaba ifadeyle, en kaba haliyle bilgisayarımız hiç açılmaz, hiçbir tepki vermeyebilir. Çünkü BIOS devreye girmiyor. İkincisi, bilgisayarımızın ilk açılış ekranında, post ekranında bize F1 hatası verir. Yani ben ayarları tam olarak indiremedim. Default ayarları indirmek için lütfen F1 tuşuna basın. Tabi bu İngilizce Türkçe karışık, böyle ben söyledim ama İngilizce yazar arkadaşlar. F1'e basın der. Eğer bilgisayarınız sürekli F1'e basmanızı istiyorsa bilin ki BIOS piliniz artık yavaş yavaş beni değiştirin demek istiyor. Bir diğeri arkadaşlar, bilgisayarınız bazen hiç açılmayabilir. Yine bakmanız gereken arızalardan bir tanesi BIOS pili arızasıdır. Yine bir başkası ise bilgisayarınız sürekli tarih ve saati sıfırlıyor ise, yani fabrikadan ilk çıktığı günlere gidiyorsa 2004, 2006, 2008, 2012 gibi eski tarihlere gidiyorsa Yine bilmeniz gereken ve aklınızda bulundurmanız gereken bir husus, BIOS pilinizin zayıflamış ya da bir pilinin bitmiş olduğudur. Bilgisayarımızın BIOS pilinin bitmesi arkadaşlar, normalde BIOS pilimiz bizim 3 volt civarındadır. Birazdan bu anakartın üzerindeki BIOS pilini beraber sökmeyi ve ölçü aletimizle nasıl ölçüleceğini, kontrolünü yapacağını göreceğiz beraber. Şimdi anakartta ben anakartın üzerindeki BIOS pilini anakartın enerjisini kestiğim zaman, biliyorsunuz anakart power supply'dan enerjisini alır ve içerisindeki bilgiyi tutmak için power supply'dan aldığı enerjiyi kullanır. Ama şu an olduğu gibi enerjisini kestiğim anda benim anakartım BIOS pilimi kullanarak içerisindeki hafızadaki CMOS'taki verileri saklar. Bunlardan bir tanesi de tarih ve saattir arkadaşlar. Gün geçtikçe onları işletir, saat geçtikçe onları çalıştırır, geri bırakmaz. Eğer bilgisayarınızı, kasanızı çok sık açıp kullanmıyorsanız ya da uzun süre fişi çekiliyse, kapalıysa anakartınızın pilinin, BIOS'unuzun pilinin bitmesi muhtemeldir. Bazen BIOS pilini anakartın hafızasını sıfırlamak için kullanırlar. Çünkü yapılan bir değişikliği geri almak için ya da default dediğimiz fabrika ayarlarına geri dönmek için kullanılır arkadaşlar. Bu da mümkün. Zaten birazdan kameramızı buraya aldığımız zaman nasıl söküleceğini, ölçeceğini göreceğimizi söylemiştim zaten. Haydi gelin şimdi videomuzun ikinci kısmına geçelim. Arkadaşlar bir de BIOS pilimizin nasıl sökülüp takıldığına bakalım. Şimdi BIOS pilimizin üzerinde, anakartın üzerinde zaten baktığınız zaman pil olarak görünen bölge burası, çok net bir şekilde görünüyor. Şimdi pilin üzerinde 3 tane tırnağımız var. İkisi sabit, şu kısımlardaki sabit plastik tırnaklar. Bir de şuradaki hareketli metal tırnak. Şimdi burada zaten pili tutan kısım bu hareketli metal kısım. Bakın arkaya doğru bu metal kısmı iteklediğim zaman, anakartımı şöyle sabitleyip ittiğim zaman pilim tık diye yukarı doğru attı kendini. Pili çıkartıyorum, buradan aldım. Pilin yerleştirme işlemini de bakın şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Onu da bir görelim. Önce şu plastik tarafları tırnaklara oturtuyorum. Zaten metal taraf hareketliydi. Üzerine bastırdığım anda bakın bilgisayarımın yuvasına BIOS pilim olduğu gibi oturdu. Sabitlenmiş oldu. Arkadaşlar ölçü aletimizi tanıtalım size kısaca. Öğrenci işi bir ölçü aleti. İki tane probumuz var zaten. Bu kısımları kullanıyoruz. Yine burada seçici anahtarımız var. Seçici anahtarımızı burada doğru gerilimi bakın V yanında düz çizgi olan kısmı kullanacağım. Bir de bunun da birden fazla kademesi var bakın dikkat ederseniz. Şimdi benim BIOS pilim 3 volt, onu ben biliyorum. 2 volt alırsam olmaz. 20 volt biraz üstünde bir değer. 20 volt alıp ölçü aletimi aktif hale getiriyorum her şeyden önce. Bakın ölçü aletim açıldı. Şimdi yapacağım şey şu.
BIOS pilim zaten az önce beraber ölçmüştük. Şu şekilde pilimin bir ucunu bir ucunu diğer ucuna tuttum. Bakın gördünüz mü? 3.3 voltu gösterdi. Tabi başında bir eksi işareti var. Yani pilimin artısına eksiyi, eksisine artıyı ters tuttuğumu gösteriyor bana. Hemen yerlerini değiştiriyorum. Bakın şurada görün siz de. Tekrardan pilimin, evet bakın uçlarını değiştirdim. Şu an 3.03 voltu tekrardan okuyorum. Bakın nasıl birini bir tarafa birini bir tarafa tuttuğumu siz de görün lütfen. Bu şekilde 3.3 voltu ölçüyorum. Bu şekilde de BIOS pilimin gerilim değerini ölçmüş oldum.
Videolarımızın devamı için ve daha faydalı videolar çekebilmemiz için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayınız.